Merhaba arkadaşlar. Şimdi yazım bilgisi ünitemizin alt başlığı olan yazım kuralları ve bu kurallara uymamaktan kaynaklanan yazım yanlışlarının dördüncü testiyle devam ediyoruz. Yine testimize geçmeden önce kitabımızda yer alan çok güzel bir pratik bilgiyi vermek istiyorum. Özel adlar başlangıçta kolay gibi geliyor ama işin içine girdikçe, sorular çözmeye başladıkça bazı özel adlar öğrencilere sorun yaratıyor. Bunun nedeni de birden fazla sözcüğün bir özel ad olması. Bunun çok basit iki temel ilkesi var. Bir sözcüğün özel ad olabilmesi için öncelikle evrende tek bir nesneyi ya da tek bir kavramı karşılaması gerekiyor. Neden dünya demedik? Dünya dışındaki varlıkların da özel adları vardır. Örneğin Güneş, Venüs, Mars, gördüğünüz gibi yıldız adları. Dolayısıyla dünyada demiyoruz, evrende tek bir varlığı karşılayacak. İkinci ilkemiz, bir özel ad düşünün. O özel adın sağında veya solundaki sözcüğün özel isme dahil olup olmadığına karar vereceğiz. Eğer sağındaki ya da solundaki sözcük özel isme dahilse o da büyük harfle başlayacak arkadaşlar. Çok önemli bir detay. O zaman bu ikinci temel ilkeyi somut bir örnekle gösterelim. Atatürk Bulvarı. Bu bulvarın adı Atatürk mü? Atatürk Bulvarı mı? Atatürk olmadığı için ikisi birlikte alınır arkadaşlar. Yani bulvar sözcüğünün B'si büyük olmak zorundadır. Küçükçekmece'ye bakalım. İstanbul'un bu ilçesinin adı Küçükçekmece mi? Küçükçekmece ilçesi mi? Bunu nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Haritaya baktığımızda Küçükçekmece ilçesi yazmaz. Küçükçekmece yazar sadece. İlçe sözcüğü aynı durumda il sözcüğü de özel isme dahil değildir. O yüzden küçük harfle yazılır. Gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Aynı mantık bakın gazete sözcüğü içinde geçer. Biz Hürriyet gazetesini alıp logosuna baktığımızda orada Hürriyet mi yazar? Hürriyet gazetesi mi? Elbette sadece Hürriyet yazar. O zaman arkadaşlar gazetenin G'si küçük harfle yazılır. Peki resmi gazete, o gazetenin adı resmi değil arkadaşlar. Resmi gazete. Logosunda da doğrudan resmi gazete yazar. Bu nedenle gazetenin G'si büyüktür ve sonrasında gelen çekim ekleri de ayrılır. Yani resmi gazeteden. Şurayı bir temizleyelim. Yani şöyle olacak. Üzerine gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılmak zorundadır. Ama Hürriyet gazetesine dersem hiçbir şekilde ayıramayız arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki temel ilke özel adları belirlemekte kesin kuraldır arkadaşlar. Bu ikisini birlikte düşündüğünüzde hiçbir şekilde hata yapma ihtimaliniz yoktur. Peki o zaman sorularımıza geçelim. Birinci soru. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yoktur? Hemen cümleleri inceleyelim. Alanya Kalesi. Şimdi evrende tek mi? Evet. A maddesini uyguladık. Bakın evrende tek olacak. Alanya Kalesi evrende tektir. Doğru. Sağındaki ya da solundaki sözcük bu özel isimle birlikte mi? Bu özel isme dahil mi yani? Evet.
Çünkü arkadaşlar o kalenin adı Alanya değil. O kalenin adı Alanya Kalesi. Kalenin K'si büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla üzerine gelen kalesine eki de kesmeyle ayrılmak zorundadır. O zaman birinci cümlede yazım yanlışı vardır ve A seçeneğini eledik. İkinci cümlemize bakalım. İkinci cümlemizde dikkatinizi çeken Fatih Caddesi. Diyeceksiniz ki bir sürü Fatih Caddesi var. Evrende tek değil. Bu Fatih Caddesi kısaltılmış adı. O caddenin açık adresi şudur. Örneğin İstanbul'da bulunsun ya da fark etmez Ankara'da, Bursa'da hiç fark etmez. Açık adres şöyle verilir. Türkiye, İstanbul, Bakırköy, Fatih Caddesi. Bu şekilde büyükten küçüğe doğru gittiğinin tamamı birlikte o Fatih Caddesi'nin niteliğidir arkadaşlar. İstanbul ilindeki Bakırköy ilçesinin Fatih Caddesi şeklinde gider. Dolayısıyla evrende tektir arkadaşlar. Diğer başka şehirlerdeki Fatih Caddesi ise o ile, o ilçeye özgü caddelerdir. Sonuç olarak evrende tektir. Peki sonrasında gelen cadde sözcüğü özel isme dahil mi? Evet. Çünkü o caddenin adı Fatih değil, Fatih Caddesi'dir. Dolayısıyla caddenin C'si büyük olacak. Caddesi sözcüğünden sonra gelen ekler kesmeyle ayrılmak zorundadır. Bunlar olmadığı için de ikinci cümlede de bir yazım yanlışı vardır. B seçeneğini de eledik. C seçeneğine bakalım. UNESCO doğru. Bunda herhangi bir sorun yok. Orhun yazıtları. Bu bizim bildiğimiz Köktürk anıtlarıdır. İkinci Göktürk Devleti zamanında kurulan Türk tarihinin, Türk dilinin en önemli ilk yazıtlarından biri. Peki neden Orhun demişiz? Çünkü Orhun kıyısı vadisinde bulunduğu için buna Orhun kitabeleri ya da Orhun yazıtları denir. Peki onun adı Orhun mu? Orhun yazıtı mı? O kitabemizin adı Orhun yazıtlarıdır. O zaman nun kesmeyle ayrılacak. Yazıtın y'si büyük olacak. Dolayısıyla üçüncü cümlemizde de bir yazım yanlışı vardır. Dördüncü cümlemize geçelim. Sefiller romanı on dokuzuncu yüzyılın en büyük eserlerinden biri olarak kabul gördü. Biliyoruz ki yüzyıl, asır anlamındaki yüzyıl bitişik yazılır. Burada herhangi bir sorun yoktur. Gelelim roman sözcüğüne. Şimdi biz Sefiller romanını aldığımızda o kitabın kapağında Sefiller mi yazıyor, Sefiller romanı mı yazıyor? Elbette ki Sefiller yazıyor. O zaman romanın R'sinin küçük olması gerekir. Yani bu da doğrudur. Aynı mantık hepinizin bildiği, duyduğu bir romanı söyleyeyim. Aşk-ı Memnu. O romanın adı Aşk-ı Memnu romanı mı? Aşk-ı Memnu mu? Yani kitabın kapağına baktığımızda Aşk-ı Memnu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla romanın R'si küçük olmak zorundadır. Yani özel isme dahil değildir. O zaman dördüncü cümlede herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Yanıtımız kesinlikle D'dir. Ama emin olmak için beşinci cümlemize de bakalım. Perihan abla sokağının ışıkları bu gece sürekli yanıp sönüyordu. O sokağın tam adı Perihan abla mı? Perihan abla sokağı mı? Elbette Perihan abla sokağıdır.
Ve gelen n'ın nin eki de kesmeyle ayrılmak zorundadır. Bunlar olmadığı için de beşinci cümlemizde de bir yazım yanlışı vardır. beşi de eledik. Yanıtımız kesinlikle D'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yoktur? Eser ve kitap adları her zaman büyük harfle başlardı. Gördüğünüz gibi Mehmet Akif gelen çekim eki ayrılmış, herhangi bir sorun yok. Ama Safahat'ın S'si büyük olmak zorundaydı. Dolayısıyla A seçeneğinde yazım yanlışı vardır. B seçeneğine bakalım. Eskiden kaymakamlık bizim evimize çok yakındı. Kaymakamlık, hangi kaymakamlık belirli mi? Evrende bir tane mi kaymakamlık var? Hayır. Bursa'nın Nilüfer Kaymakamlığı deseydi evrende bir tane Nilüfer Kaymakamlığı vardı. O zaman büyük harfli olurdu. Ama kaç tane ilçe varsa o kadar kaymakamlık var değil mi? Evrende tek değil. O zaman küçük harfle yazılmalıydı. B seçeneğinde bir yazım yanlışı vardır. C seçeneğine bakalım. Serdar'ın dedesi İnönü Bulvarı'nda oturuyordu. O bulvarın adı İnönü mü? İnönü Bulvarı mı? Elbette İnönü Bulvarı. Bulvarın B'si büyük, gelen ekler ise kesmeyle ayrılmak zorundaydı. Dolayısıyla C seçeneğinde de bir yazım yanlışı vardır. D seçeneğine bakalım. Dün gece Vali Mehmet Bey aniden bizim kurumumuza geldi. Unvan, makam, mevki bildiren sözcükler adlarla birlikte, özellikle özel adlarla birlikte kullanılırsa büyük harfle yazılmak zorundaydı. Gördüğünüz gibi D seçeneğinde de yazım yanlışı vardır. E seçeneğine baktığımızda o barajın adı Çubuk değil, Çubuk Barajı. Bakın gördüğünüz gibi tam istediğimiz gibi oldu. Baraj sözcüğü Çubuk adıyla birlikte kullanıldı, özel isme dahil oldu ve gelen çekim eki ise kesmeyle ayrıldı. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı yoktur. Yanıtımız kesinlikle E'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yoktur? Birinci cümle. Annesi onu terk ettiğinde, terk etmek, etmek olmakla kurulan birleşik eylemlerde birincisinde herhangi bir ses olayı var mı? Yok. O zaman yoksa kesinlikle ayrı yazılır. Dolayısıyla A seçeneğinde bir yazım yanlışı vardır. B seçeneğine bakalım. Bu inşaat değil Haziran sonu otuz Temmuz'da da bitmez. Gün ve ay adlarının inanılmaz basit bir yolu var. Sağında ya da solunda bir sayı varsa o ay ve gün adları büyük harfle yazılır. Gelen çekim ekleri ise kesmeyle ayrılır. Bu kadar basit. B seçeneğinde buna uyulmuş mu? Evet. Bakın Haziran sözcüğünde herhangi bir sayı var mı? Sağında solunda sayı var mı? Yok. Küçük harfle yazılır. Bu kadar basit. O zaman B seçeneğinde herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Yanıtımız kesinlikle B'dir. Ama yanıtımızı kesinleştirmek için diğer cümlelerdeki yazım yanlışlarını bulalım. Yön bildiren ara yön ya da ana yön fark etmez. Kuzey, güney, doğu, batı, kuzey, doğu, güney, doğu vesaire fark etmez. Bir yer adından sonra gelirse kesinlikle küçük harfle başlamak zorundadır. Peki neden? Bunun mantığı nedir? Bunu bir harita üzerinde göstereyim. Örneğin Kuzey Irak dediğimizde bakın eğer ben Kuzey sözcüğünü başa yazarsam P K K terör örgütünün bulunduğu şu bölge anlaşılmaz mı? Bakın Irak şurası. Kuzey Irak. Ama dikkat edin, yön sözcüğü yer adından sonra gelirse Irak'ın kuzeyindeki her yer anlaşılabilir. Yani yön sözcüğü ad sözcüğünden önce gelince özel bir bölgeyi kasteder. Bakın doğu sözcüğünü düşünün. Doğu Anadolu dediğim zaman aklınızda hemen şöyle bir yer canlanmıyor mu? Özel bir bölge Doğu Anadolu. Çünkü yer adından önce geldi. Ama dikkat edin, Doğu Anadolu değil de Anadolu'nun doğusu deseydim. Anadolu'nun doğusu şuraların her yeri Anadolu'nun doğusudur arkadaşlar. Çin'e gidene kadar bütün alanlar Anadolu'nun doğusu olarak anlaşılır. İşte tam da bu nedenle arkadaşlar yön adları başa gelirse özel bir bölgenin adını kasteder. O yüzden büyük harfle yazılır. Peki o zaman sorumuza geri dönelim. Evet, bu şekilde yön adlarını artık karıştırmayacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla birincisinde yazım yanlışı vardı, ikincisinde yazım yanlışı vardı. B'de yazım yanlışı yoktu. Dolayısıyla dördüncüye bakalım. Sayılara gelen ıncı inci eklerine çok dikkat ediyoruz. Bu özellikle son hanesini yazıyla yazıyoruz. yedi. yedi sözcüğüne sıra bildiren ekimiz nasıl gelir? N C I olarak değil mi? Bakın sayının kendisi yedi, N C I. Rakamla yazılan haline de N C I gelmek zorunda. Gelmiş mi? Gelmemiş. Yani burada şöyle seslendirmemiz gerekecek. yirmi yedi inci gibi. Bu da yanlış olacağı için dördüncü cümlemizi de eliyoruz. Şimdi beşinci cümlemize baktığımızda bizim dilimizde K diye bir ses yoktur. K vardır. Yani biz K diye okuruz şuradaki K harfini. Sadece ve sadece P K K, K'yi K diye okuruz. O kadar. Bunun dışındaki bütün K'ler K diye okunur. Dolayısıyla gelen eklerde N, N diye gelir. Yani T D K'nin ya da Türk Tarih Kurumu'nun kısaltılışı T T K'nin. Dolayısıyla beşincide de bir yazım yanlışı vardır. Yanıtımız kesinlikle B'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bu tür küçük harfle yapılan kısaltmalarda sözcüğün okunuşuna göre ekler gelirdi. altmış kilogramdan elli beş kilograma, yani birincisi danden olacak, ikincisi A olacak. Dolayısıyla birinci cümlede bir yazım yanlışı vardır. Ağır başlı. Başı gerçekten çok mu ağır? Hayır. Nerede nasıl davranacağını bilen sessiz, sakin anlamı katmış. Ağır başlı bitişik yazılacak. İkincisinde de bir yazım yanlışı vardır. Üçüncü cümlemize baktığımızda karakter değil, karakter.
Dolayısıyla üçüncü cümlemizde de bir yazım yanlışı vardır. Dördüncü cümlemizde herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Yanıtımız D'dir. Ama beşinci cümlemize de bakalım. O mahallenin adı cennet değil, cennet mahallesi. Gelen çekim ekleri de kesmeyle ayrılır. Mahallenin M'si büyüktür. Dolayısıyla beşinci cümlemizde eledik. Yanıtımız kesinlikle D'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Olumsuz soru köklerini yuvarlak içine alıyoruz yine. Hemen birinci cümlemize bakalım. İkinci yazım kuralları testimizde çok güzel bir pratik vermiştik. Hemen ki'ye dikkat çekiyoruz. Cümlenin tamamını karalıyorum. Görmüyorum. Evet, altını çizdim. Cümleyi buradan kopardım. Üzerine larler getirebiliyor muyum? Dışındakiler. Evet, içeridekiler böyle, dışarıdakiler böyle gördüğünüz gibi. Ya da onun içindekiler şöyle, dışındakiler ise şöyle. Anlamlı oluyor. O zaman anlamlı oluyorsa ekin üstüne ek gelebilir. Gelebildiği için buradaki ki ektir ve bitişik yazılmalıdır. Bakın nasıl yazılmış. Gördüğünüz gibi ayrı. O zaman birinci cümlede bir yazım yanlışı vardır arkadaşlar. İkinci cümlemize bakalım. Tamamını karalayalım. Bugünkü mi? Bugünkü mü? Bugünküler. Gördüğünüz gibi dünküleri çok beğenmedim ama bugünküler güzeldi. Bugünkü şeklinde yazılmalıydı. Dolayısıyla ayrı yazılamaz ve ikinci cümlede bir yazım yanlışı vardır. Üçüncü cümlemize baktığımızda herhangi bir yazım yanlışı yoktur arkadaşlar. Yanıtımız kesinlikle C'dir. Ama yanıtımızı kesinleştirmek için diğer cümlelere bakalım. Dördüncü cümlede sayılara gelen zaten bütün ekler kesmeyle ayrılır. Yapım eki, çekim eki bakmaksızın. Bir de büyük harfle yapılan kısaltmalar öyledir. Hangi ek olursa olsun büyük harfle yapılan kısaltmalara da gelen bütün ekler ayrılır. Sayılarda da öyledir. Ama burada yanlış olan Fransız İhtilali, tarihi olaylar, savaşlar, antlaşmalar bütün sözcüklerle birlikte büyük harfle yazılır. Fransız İhtilali, sonra kesme işareti, daha sonra gelen çekim ekleri ayrılır. Fransız İhtilali'nin i'si büyük ve gelen çekim ekleri de kesmeyle ayrılmak zorunda. Dolayısıyla dördüncü cümlede de bir yazım yanlışı vardır. Beşinci cümleye baktığımızda daha önce söylediğim gibi asır anlamındaki yüzyıl bitişik yazılmalıydı. Dolayısıyla E seçeneğinde de bir yazım yanlışı vardır. Yanıtımız kesinlikle C'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Altıncı soru. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yoktur? Yine olumsuz soru köklerini yuvarlak için alıyoruz. Kurum, kuruluş adları büyük harfle yazılır ve gelen çekim ekleri bu kez ayrılmıyor arkadaşlar. Şu ana kadar hep gelen çekim ekleri ayrılır demiştik ama kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler ayrılmıyor. Örneğin Türk Dil Kurumu'na bunu açık bir şekilde yazarsam gelen ismin E hali ve kaynaştırma ünlüsü kesmeyle ayrılmaz. Buradaki tamlayan eki de ayrılmıyor. Ama sonuç olarak yine yanlış. Bakanlığın B'si büyük olmak zorunda. Çünkü bakın ilk söylediğim pratiği hatırlayın. B maddesi. Temel ilkeyi hatırlayın. Sağındaki solundaki sözcük özel isme dahil mi? Yani o bakanlığın adı Milli Savunma mı?
Milli Savunma Bakanlığı mı? Milli Savunma Bakanlığı olduğu için bakanlığın B'si büyüktür arkadaşlar. İkinci cümlemize bakalım. Mezun olduğunuz okulun adını düşünün. Üniversite olur, lise olur, ortaokul olur fark etmez. O okulun adı örneğin Süleyman Demirel Üniversitesi. O üniversitenin adı Süleyman Demirel mi? Süleyman Demirel Üniversitesi mi? Aynı mantık arkadaşlar. Lisenin L'si de büyük olmak zorunda. O lisenin adı Çağrı Bey değil, Çağrı Bey Lisesi'dir. İkinci cümlemizde de bir yazım yanlışı vardır. Üçüncü cümlemize bakalım. Hemen dikkatinizi çekmiştir. Caddesi, İstiklal Caddesi. C büyük, gelen çekim ekleri ayrılmış. Doğru. Burada bir sorun yok. Bu defa da arkadaşlar ses bilgisi kurallarına aykırı bir durum var. Şöyle anlıyoruz. Birden çok basamaklı bir sayı düşündüğünüzde son hanesini yazıyla yazın arkadaşlar. beş. Sert ünsüz değil mi? O zaman gelenek beş T olmak zorunda. Burada da T olmak zorunda o zaman. Dolayısıyla üçüncü cümlemizde de bir yazım yanlışı vardır. Diyeceksiniz ki belediyenin niye kesme kullanılmadı? Buradaki belediye evrendeki tek belediye değil ki. Binlerce belediye var. Sadece Türkiye'yi düşünmeyin. Diğer ülkelerde de binlerce belediye var. Hangisi olduğu belli değil ki. Ama şöyle deseydi, Çorum Belediyesi deseydi tamam, evrende tek derdik. Buradaki büyük yazılmasının nedeni cümle başı olması arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki belediye bir özel ad değildir, tür adıdır. Ve herhangi bir yazım yanlışı yoktur arkadaşlar. Yanıtımız kesinlikle D'dir. Peki beşinci cümlede ne var? Yine üçüncü testimizde mükemmel bir pratik vermiştik. Ünlü daralması sadece şunların olduğu yerde olur. Ya yor eki olacak. Tabii bunun olduğu her yerde olacak diye bir şey yok. Yani daralma varsa mutlaka bunlar olmak zorunda arkadaşlar. Bunların olmadığı hiçbir yerde daralma olamaz. Yor eki, yemek fiili, demek fiili, fiil demeyelim, yemek eylemi, demek eylemi ve ne sorusu. Ne sorusu da şöyle daralıyor arkadaşlar. Niye? Neye aslında bu niye olmuş? Y'nin etkisiyle daralmış. Tamam. Sonuç olarak buradaki bilmemek değil mi? Olumsuzluk eki mame değil mi? Peki daralması için şu unsurlardan biri var mı? Yok. O zaman arkadaşlar asla daralamaz. Yazım yanlışı vardır. Yanıtımız kesinlikle D'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Yine olumsuz soru köklerini yuvarlak içine alıyoruz. Sağduyu, klasisizm doğru, çevirili, yanlış, muhatap bir şey. Yanıtımız kesinlikle A'dır. Sağduyu bitişik yazılır doğru. Edebi akım adları büyük harfle başlar, özeldir ve gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Romantizm, realizm gibi. Dolayısıyla A'da bir yazım yanlışı yoktur. B'ye bakalım. Burada ses bilgisi kuralına aykırı bir durum var. İ'nin düşmesi gerekir. Çevirmekten çevrili olması lazım. Etrafı çevrili. Ama burada düşmemiş.
C seçeneğine baktığımızda bunu önceki testimizde açıkladım. Yanlış olamaz. Bu yanılmak eyleminden gelir. Yanılmaktan yanılış. Buradaki I düşer. N ile L baş başa kalır. Ama yer değiştirmez. Öyle bir şey yok. Buna benzeyen yalnızdır. Bakın bu da yalın halden gelir arkadaşlar. İsmin i hali, e hali, D hali, bir de yalın hali var değil mi? Yani tek başına olma durumu. Bunun üzerine ız iz gelir. Sonra ı düşer, ne olur? Yalnız. Gördünüz mü? Yalnız değildir. Bu iki sözcüğe çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ö S Y M böyle sözcükleri çok sever. Dolayısıyla C'de de bir yazım yanlışı vardır. Çok sık duyduğum bir sözcük. Seni muhatap almıyorum. Beni muhatap alamadı. Hocam işte niye görüldü attınız, muhatap almadınız gibi. O yüzden bunu soruda kullanmak istedik. T'lerden biri gereksiz. Muhatap. Doğrusu budur. Dolayısıyla D seçeneğini de eledik. Yine ilk testimizde de söyledik. Şey sözcüğü dünyanın en garip sözcüğüdür. Dünyadaki her şeyin yerini tutabilir. Her varlığın, her kavramın ve her şeyle ayrı yazılır. Her şeyden bağımsızdır bu sözcük. Dolayısıyla E'de de bir yazım yanlışı vardır. Yanıtımız kesinlikle A'dır arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. sekizinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Yine olumsuz soru köklerini yuvarlak içine aldık. Ansiklopedi. Artık bunu biliyorsunuzdur. Wikipedia'dan oradaki P'den yakalarsınız artık değil mi? A'yı eledik. Okuyup ta. Şimdi buradaki da D mi, ta T mi, yani ek mi, bağlaç mı, önce buna karar vereceğiz. Cümleden atıyoruz. Okuyup profesör mü olacaksın? Gördüğünüz gibi atabiliyorsak bağlaçtır. Bağlaçsa ayrı yazılır ve da D olarak yazılır sadece. Bağlacın ta T'li biçimi yoktur. Bunun da mantığını ilk testimizde anlatmıştık arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci cümleyi de eledik. Üçüncü cümlemize bakalım. Orijinal doğru. Da D bağlaç doğru. Üçüncü cümlede herhangi bir yazım yanlışı yoktur arkadaşlar. Dördüncü cümlemize bakalım. Ya da her zaman ayrı yazılırdı arkadaşlar. Şey her zaman ayrı yazılırdı. Yanıtımız kesinlikle C'dir arkadaşlar. Bu testimizin de sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.